Selam. Bugün sizlere nasıl böyle profil fotoğrafı yapılır onu göstereceğim. Android'ten yapmak için bu uygulama gerekiyor. Neyse, hemen başlayalım. Pinterest'ten profil için bir arka plan seçiyoruz. Benim direkt önüme çıktı ama siz PP arka plan yazarak bulabilirsiniz, ben öyle bulmuştum. Uygulamamıza giriyoruz. Profilimiz için seçtiğimiz arka planı ekliyoruz. Çıkartmaya tıklıyoruz. Arama yerine memoji yazıyoruz. İstediğinizi seçebilirsiniz. Boyutunu ayarlıyoruz. Ve bitti, bu kadar. Video bu kadardı. Sonuç bu şekilde, isterseniz kullanabilirsiniz. Eğer isterseniz öbür video olarak da nasıl yapılır yapabilirim, ister misiniz yazın bakalım.